önünde. Rozetçi, törenci Atatürkçülüğü bir an önce bir kenara bırakıp eylemsel Atatürkçü olmamız gerekiyor. Fikirsel değil. Ben Atatürk'ün fikirlerini çok beğeniyorum. İyi güzel beğeniyorsun. Ne yaptın? Vallahi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda çok iyi bayrak salladım. Vallahi rozetin de çok güzel ya. Ha dur sana bir Atatürk rozeti hediye edeyim. Bu Atatürkçülük mü? Atatürkçülük bu mudur? Atatürk kendisi söylüyor. Beni görmek demek, beni bu resmimi görmek demek değil. Beni içinizde hissetmeniz demek. Dolayısıyla sokağınızı süpüren bir çöpçü de Atatürk olabilir. Yeni dönem Atatürk için. Şimdi herkes bir siyasal Mehdi, bir milli kurtarıcı Mehdi bekliyor ya. Konformist bir anlayışla. Biz her şeyi çerçöp edeceğiz, batıracağız. Bir ak saçlar varmış bir yerlerde. Onların işi gücü bizim arkamızı toplamak zaten. Yani bu konformizm nereden geliyor? Sefasını sürüyorsun, cefasını başkası çekiyor. Yok öyle bir şey. Herkes Atatürk olabilir.